Herkese selam. Bu Apache videosunda AI CP/G yani George'un kullanımından bahsedeceğim. George'u sadece CPG olarak kullanımını göstereceğim. Pilot olarak kullanımı zaten çok bir olayı yok. Şimdi hemen kontrollere geçelim. Kontrollere geldiğimizde sol üstte George AI Helper diye ayrı bir kategori var. Buraya girmemiz gerekiyor öncelikle. Burada up, right, left, down olarak four way bir switch olarak düşünebileceğiniz 4 tane kontrol var. Bunları atamanız lazım. Bunların ne yaptığını ben birazdan ekrana getireceğim bir şemayla göstereceğim. Zaten tamamen onun üstünden ilerleyeceğim. Ekstradan çok fazla anlatacak bir şey yok. Arayüzü gösterip gizlemek için burada hide var ama bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum çünkü bu sadece gizliyor. Onun yerine burada direkt pilot kısmına geldiğimizde Interface Show Hide diye bir buton var. Bunu atasanız daha iyi. Buna bastığınızda açıyor, bir daha bastığınızda kapatıyor. Şimdi kontrolleri tamamladığımıza göre kullanıma geçelim. Kullanımda az önce gördüğünüz şemadaki gibi tamamen hiçbir değişiklik yapmadan kullanacağız. Öncelikle arayüzü getiriyorum. Arayüz geldiğinde sağ alta bu şekilde geliyor. Hangi mühimmatın seçili olduğu ortada yazıyor. Geri kalanda da hangi yön, hangi ayarı değiştiriyorsa onunla alakalı yazılar yazıyor. Şimdi o şemaya göre ben George'u baktığım yere yönlendirmek için ileri yapmam gerekiyor. Benim burada ileride birkaç tane ZS'um var. İleri yapıyorum. Birkaç saniye bekleyeceğim.
And sleep. Don't be sleeped.
Şimdi George TADS'ı oraya yönlendirdi. Bu IHS'teki artı işaretiyle de zaten TADS'ın baktığı yeri görebiliyorsunuz. George bir yere baktıktan sonra birkaç saniye bir hedefleri tespit etme aşaması oluyor. Gördüğünüz gibi sola bana bir hedef menüsü geldi. Bu hedef menüsünde George Switch'te down yaparak hedefler arasında git gel yapabilirsiniz. Aynı şekilde up yaparak da. Eğer sol yaparsanız iptal ediyor. Eğer iptal ettikten sonra mesela aynı yeri tekrar taramak istiyorsanız aşağıya basılı tutmanız gerekiyor biraz. George Switch'te aşağı yaptım, basılı tutuyorum. Şu anda tekrar aynı yeri taradı ve bana hedef menüsünü getirdi. Burada IFF şu anda bunların kırmızı görünenlerin hepsi düşman. IFF serverdaki görev ayarına göre sürekli değişiyor. Bunu Mission Editor'dan ayarlıyorsunuz. İsterseniz realistik IFF de var, basit IFF de var. Ona göre renkler değişiyor ve tespit mekanizması da biraz değişiyor. Ben de şu anda Label Only modda. Burada George'un neye baktığını görmek istiyorsanız TADS'ta TADS overlay'ini açabilirsiniz. Burada vid'e girdik. TADS var yukarıda. Ve normal seçmek isterseniz ilk baştan bu şekilde açabilirsiniz. Şimdi ben mesela hedef listesinde ikinci Shilka'yı vurmak istiyorum. Ona geldim. Bir kere George Switch'te sağ yaptım.
Laser on.
Gördüğünüz gibi George o Shilka'yı şu an hedefledi ve lazerliyor. 5.2 kilometrede menzil içinde. Şu an direkt atışımı yapabilirim. Atış yapmak için iki seçeneğimiz var. Birincisi manuel consent, diğeri de free consent. Free consent Hellfire'larla tavsiye etmiyorum. Hatta genel olarak hiç tavsiye etmiyorum.
O yüzden buradan Consent to Fire göstereceğim. Bu manuel consent. Pilot kategorisinde oluyor bu kontrol. Buna bastığınızda George bir kere atış yapacak. Free consent istiyorsanız da George Switch'te ileriye uzun bası tutmanız gerekiyor. Şemada göstermiştim bunu zaten. Şimdi bir kere ben consent to fire vereceğim. Hedef zaten şu an lazerli. Consent verdiğimde doğrudan atış yapacak.
Engaging.
Hellfire'ımızı gönderdi. Hemen hemen 15 saniye sonra da impact olacak. Bunun bilgisini de alttan görebiliyoruz.
Lasers off. Target destroyed.
Gördüğünüz gibi hedefi vurdu. Hedefi vurduktan sonra tekrar maksimum field of view'a getiriyor TADS'ı. Eğer devam etmek istiyorsanız ve hedefler de aynı bölgedeyse George Switch'te geri uzun bası tutarak aynı bölgeyi tekrar taratabiliyorsunuz. Şu an bası tutuyorum. İlk başta gösterdiğim gibi gördüğünüz gibi tekrar sola menüyü getirdi. İstediğim hedefler arasında geçiş yapıp tekrar atış yapabilirim. Bir tane daha gönderelim. İkinciyi yine seçtim.
Laser on.
Sağ yaptım. Şimdi consent veriyorum.
Engaging. Lasers off. Target destroyed.
Gördüğünüz gibi ikinci şilkamızı da başarılı bir şekilde vurmuş olduk. Şimdi ekstra bir durumdan bahsedeceğim. George'u kullanmadan pilot olarak doğrudan Hellfire'ları nasıl atabiliriz ve ne gibi durumlarda bu işimize yarar, bundan bahsedeceğim. Şimdi bu bahsettiğim özel durumda manuel olarak Hellfire'ları kullanmayı göstereceğim. Benim burada çeşitli hedeflerimin olduğu bir bölge var. Gördüğünüz gibi bir SA3 SAM site var. Ekstradan da bir ZSUM var. Benim bu SAM site dolayısıyla buraya yaklaşmam biraz zor. Sürekli olarak bana atış yapacağını biliyorum. O yüzden ben şu anda uzakta bir yerde konumumu aldım, 8.8 kilometrede. Şimdi birazcık dalıyorum. Tamamen line of sight'ı kesme amaçlı. SAM site beni hiçbir şekilde göremeyeceği bir yüksekliğe kadar dalacağım. 230 feet'e kadar daldım. Line of sight tamamen kesildi. Hala aynı mesafedeyim. 8.8 kilometre. Ama gördüğünüz gibi aramızda minik bir tepe ve bir sürü ağaç var. Şimdi Hellfire'ın kontrolünü kendim alıyorum. Weapon page'e geliyorum. Burada Master Arm'ımı açtım. Şu anda gördüğünüz gibi Hellfire bende. Aramızda tepe olduğu için ben high trajectory ile atmak istiyorum. Bu biraz loftlayarak yukarıdan gitmesini sağlayacak. High'a aldım buradan. Geri kalan tamamen aynı bırakacağım. Kanal da aynı. Şu an benim yerime burada drone JTAC lazerliyor burada hedefi SA3 Search radarını. Benim şu anda yapmam gereken hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi line of sight'ım yok. SAM site'e karşı. Hellfire'ım seçili. Master Arm'ım açık. Ben high modda doğrudan tetiği çekip Hellfire'ımı göndereceğim. Bu bize ne yarar sağlıyor? SAM site'lar size atış yapamadan siz istediğiniz kadar yakınına girip bu şekilde eğer line of sight kesebileceğiniz bir yer varsa atış yapabiliyorsunuz. Bu birkaç tane Apache ile veya uçaklarla birlikte kullanılarak bayağı etkili bir taktik olmuş oluyor. Şu anda direkt Hellfire'ımı göndereceğim.
Evet, ilk Hellfire'ım raydan çıktı. Şu anda yükselişte. F6'dan takip edeceğim. Gördüğünüz gibi ilk başta tepeden yükseldi. Ben şu arkada kalıyorum. Şu anda da hedeflere doğru ilerliyor. Hem birazcık daha fazla mesafe payı veriyor hem de yukarıdan geldiği için siz cover altındayken rahat bir şekilde bütün hedefleri vurabiliyorsunuz. Şimdi SA-3 Search radarına doğru alçalmasını yapacak ve vuracak. Search radar da bu tarafta. Yanında da track radar var. Gördüğünüz gibi hedefimizi başarılı bir şekilde vurmuş olduk ve biz tamamen cover altındayız. Tekrar bir tane daha Hellfire göndereceğim. Bu sefer de bir Shilka. Tamamen aynı mantık. Bu şekilde göstereyim bunu da dışarıdan. Tetiğimi çekiyorum. Hellfire'ım raydan çıktı. Yukarı çekti. Gördüğünüz gibi ben tamamen güvenliyim. Daha aşağıya da inebilirim ama gerek yok. Zaten şu anda güvendeyim. Bu şekilde SAM site'ları ben bölgeye kendim gidip roket ve toplarla vurmadan önce öncelikle AAA'leri ve SAM'ların track radarını bu şekilde indirebilirsiniz. İkinci Hellfire'ımızı da izleyelim. O da şu taraftaki Shilka'yı vuracak. Bu hedefimizi de başarılı bir şekilde vurmuş olduk. Bu işlemi isterseniz daha da hızlandırabilirsiniz. Nasıl? Bir tane Hellfire'ı gönderdim. Bu Hellfire'ım hemen hemen yolun yarısındayken, yolun yarısını biraz geçtikten sonra ikinciyi göndereceğim. Çok erken gönderirseniz lazer sıkıntı yaratabilir, takip edemeyebilir. Hellfire'ım gidiyor. Şu anda hemen hemen yarı yolda. Burada dalışa başladığı anda ben ikinciyi göndereceğim. Bu şekilde yağmur gibi Hellfire yağdırabilirsiniz. Buradaki Hellfire'ım şu anda dalışa geçti. Ben ikinciyi gönderiyorum. Bu şekilde sürekli aynı zamanlamalarla saldırı yapabilirsiniz. Buradaki Hellfire'ım vurdu. İkincisi şu anda hemen hemen yarı yolda. Bu da aynı şekilde gelip hedefi vuracak. Bu hedefi de başarıyla vurmuş olduk. Pilot koltuğundan AI CP/G ve manuel olarak Hellfire'ların kullanımı bu kadardı. İleride radar, datalink ve radar güdümlü Hellfire eklendiğinde bu rehbere devam edeceğim. Ama şu anlık rehber de bitmiş bulunmakta. Belki ileride gameplay videoları da gelebilir. Sonraki rehberlerde görüşmek üzere.